Merhaba arkadaşlar. Thomson marka televizyonlarda kişisel kanal arama. Tüm ayarlara geliyoruz. Kanallar ve girişler. Kanallar. Veri tabanı güncelleniyor. Kanalları ayarlamak için kanalın üzerinde tuşluyoruz. Orada taşı tuşu var. Bastıktan sonra üzerine tekrar işaretliyoruz. Ve taşımak istediğimiz yere geldikten sonra mavi tuşa basıyoruz. Onaylıyoruz. Bu şekilde onaylanmış oluyor. Bu kadar basit. Görüşmek üzere.